Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere süper puan görevleri nedir? Gizli süper puan görevleri nasıl aktifleştirilir? Bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi görev kısmına tıklıyoruz. Buradan Royal Pass kısmına geçiyoruz. Bakın sağ altta süper puan görevleri yazıyor. Şimdi buradan çıktık, Royal Pass kısmına geldik. Bakın Royal Pass'in sağ alt kısmında yine süper puan görevleri bizleri karşılıyor. Şimdi bakın sol üst kısımda hediye paketi var. Buraya tıklıyoruz. Bakın burada da M21 süper RP görevleri var. Şimdi buraya tıklıyoruz. Etkinliğin geliş tarihi 3. ayın 31 olarak gözüküyor. 4. ayın 19'unda sona ereceği gözüküyor. Öncelikle bu etkinliğin sizde aktif olabilmesi için Royal Pass seviyenizin 50 olması gerekiyor. Royal Pass seviyeniz 50'nin altındaysa bu süper puan görevlerini göremezsiniz. Ve süper puan görevleri hemen Royal Pass'in ilk haftasında aktif olmuyor. Büyük ihtimalle ikinci haftanın sonu, üçüncü haftanın başı şeklinde aktif oluyor. Yani ilk haftadan 50 olsanız bile bazen karşınıza çıkamayabiliyor. İlk paket 100 UC, ikinci paket 200 UC, üçüncü paket ise 200 UC. Toplamda 3000 Royal Pass puanını 500 UC'ye alabiliyorsunuz. Bakın şu an bende bütün görevler tamam. Satın alımını gerçekleştiriyorum. Bakın ne diyor? 200 UC harca 1000 puan al. Tamam diyorum. Ve alımımı gerçekleştiriyorum. Şimdi son bir paket hakkım kaldı. Gördüğünüz üzere 3000 bölü 2000 yazıyor. Çünkü ben ilk pakete 100 UC, ikinci pakete 200 UC verdim. Toplamda 300 UC'yi 2000 Royal Pass puanı aldım. Şimdi biz bunu normal satın almaya kalksak pahalıya geliyor. Şimdi ödülleri al kısmında puan satın al var. Bakın 100 Royal Pass puanı 100 UC. Şimdi biz hesaplatalım 3000'i. Bakın şimdi. İndirim kuponu da kullanmayacağım. Bir dakika. Bakın gördüğünüz üzere 3000 Royal Pass puanı 3000 UC'ye tekabül ediyor. Ama siz o etkinlik üzerinden alırsanız daha uyguna geliyor. 2500 UC kâra geçiyorsunuz. Bu Royal Pass puanları ne işe yarıyor diyenler de olacaktır. Oyuna yeni başlayan küçük kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız vardır. Royal Pass seviyeniz 50 olduktan sonra kazandığınız Royal Pass puanları birikiyor ve Royal Pass seçim sandığı açabiliyorsunuz. Royal Pass seçim sandığında AG ile banlıyorsunuz ve istediğiniz eşyaları çıkartmaya çalışıyorsunuz ki ben ban taktiğiyle güzel şeyler çıkartıyorum. Taktik paylaşıyorum. Haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada sezon 5 saçı indirimli nasıl alınır? 0 UC escort uçak helikopter kaplaması nasıl alınır? Kanalımda videosu var. Az önce kullandığım indirim kartta nasıl alınır videosu var. Bu bahsettiğim videoları kartlar kısmına ve yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Videomuz bu şekildeydi. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada süper puan görevlerinde önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Şimdi aklıma geldi. Bakın işte bu turda maçlarda 60 dakika geçir, 120 dakika geçir diye görevler var. 3 turun da görevleri aynı.
Ben eskiden Metro Royale'e giriyordum. Maçlar bildiğiniz üzere yarım saat sürüyor. Ben bir yere pusuyordum. Maç zaten yarım saat sürüyor. Gaza ölüyordum ve bu şekilde görevi tamamlıyordum. Metro Royale'deki dakikayı buraya saymıyor. Normal işte Erangel'da, Livik'te maç attığınızda ya da Arena oynadığınızda dakikalar ilerliyor. Metro oynadığınızda dakikaya sayılmıyor. Bu da bilginiz olsun. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Videoya beğeni atarak yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Bu arada Ramazan Pazarı takas kodunu da paylaştım. 3 tane kod paylaştım dün. Haberiniz olsun. O videoyu da tekrardan söylüyorum. Kartlar kısmına bırakırım.